Merhaba abi. Ee, ilk kendinizi tanıtırsanız.
İsmim Cemalettin Demirci. altmış dört yaşındayım. Samsun Kavak doğumluyum. Bir kamu kuruluşundan emekliyim.
Teşekkür ettim abi. Ee, isterseniz sorulara geçelim. İlk sorumuz, gençlik yıllarınızda düğünler, bayramlar veya özel günler nasıl kutlanırdı? O yıllardan bir anınızı bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi ben e, Kavaklı olduğum için bizde düğünler çok e, konaklı düğünler olurdu eskiden. Erkek tarafına, kız tarafından insanlar e, sadece erkekler ama kadınlar gelmezdi. Yatılı ve ağırlamalı gelirlerdi. Gelişleri de muhteşem olurdu. Davul zurna karşılar, tüfekler atılır, tabancalar atılır. Onlar karşılanır ve onlar köyün en güzel evlerinde ağırlanır ve en iyi şekilde yedirilir, içilir, içirilirdi. Bir bunu hatırlarım. Bir de çok küçük, yani onu çok zor hatırlıyorum ama bayramlar. Bizim köyün dört beş tane köyün ortak bir tane Cuma Camisi denen bir camisi vardı. Her bayram oraya bayram namazına giderdik. Hatta babaannem rahmetli bize belimize bir tülbente helva ve yufka ekmeğe sarardı. Bayram namazı kılındıktan sonra köyün en yaşlısı başta olmak üzere bütün herkes birbirleri bayramlaşır. Daha sonra da köyün önünde bir çaylık, caminin önünde bir çaylık var. Orada herkes getirmiş olduğu helva ve yufka ekmeği açar, hep beraber yerlerdi. Böyle bir anım var.
<laughs> Teşekkür ettim abi. İkinci sorumuzda e, geçmişte büyüklerinizin yaptığı bugün az bilinen bir yemek var mı? Nasıl yapılırdı?
Ee, yani geçmişte bulgur çorbası mesela çok yapılırdı. Onu söyleyebilirim. Ee, kaz var ama eskisi kadar şu an yapılmıyor. Eskiden çok daha e, yaygın yemeklerdi. Ee, yani onun dışında çok hatırlayamadım ya.
Tamam abi. Te- <laughs> Teşekkür ettim abi.
Hatırlarsam dönerim ona.
Üçüncü soruda çocukluk döneminizde oynadığınız, şimdilerde pek bilinmeyen bir oyun var mı? Hatırladıklarınızı bizimle paylaşabilir misiniz?
Evet. Şimdi manat bir kere çok oynardık. Ee, Bir yuvarlak bir dairenin içerisine o kibrit kutularının kağıtları konur. Belli bir mesafeden yassı bir taşla o dairenin içerisinden çıkartmaya çalışılır. Böyle bir oyun var. E, misket çok oynardık. E, çelik çomak e, tabii o vazgeçilmezimizdi. Bir de biz çok çember çevirdik çocukken ve yarışırdık. Yani çember dediğimiz bir demir parçası yuvarlak çember şeklinde. Onu çevirecek bir de gene aparat var. Sıralanırdık ve kim daha önce e, ulaşacak hedefe, böyle bir e, aramızda müthiş bir yarış olurdu.
Güzel abi. Ta- e, Dördüncü soruya geçelim abi. E, Geçmişte yaygın olan ve bugün unutulmaya yüz tutmuş meslekler veya zanaatlar hakkında neler hatırlıyorsunuz?
Ya çok var ama ben şöyle söyleyeyim. Yani bu birkaç yıl değil, belki onlarca yıl önce unutulmuş bir meslek. Benim çocukluğumda bizim evimizin karşısında bir semerci vardı. E, bu binek o zaman tabii o yıllarda motorlu araçlar bu kadar olmadığı için özellikle köylerden kasaba merkezlerine ulaşım binek hayvanlarla sağlanırdı ve bunların semerleri. Bir e, amcamız, bir dedemiz vardı. Onun mesleği semercilikti. Yeni semer yapardı hayvanlara, bir de onların tamiratlarını yapardı. Yani benim e, hatırlayabildiğim ve en eski meslek, çünkü bu çok özel, çok spesifik bir meslek. E, o hiç hatıramdan, anılarımdan silinmez.
Teşekkür ettik abi. Ee, beşinci soruda gençlik yıllarınızda sıklıkla duyduğunuz, şimdilerde pek kullanmayan sözler, deyimler veya manilerden hatırladığınız varsa bizimle paylaşabilirsiniz.
Yani birkaç tane, benim babaannem yüz yaşında vefat ettiği için onun böyle çok şeyleri vardı. Mesela ıktızam kaçtı derdi. Iktızam kaçtı yani halsizledim. Halim canım kalmadı gibi. E'lerim ağrıyor yani göğüs kafesim ağrıyor. E göğüs. Ee, mesela o ayrana, mesela ayran derdi, katık derdi, ılıtma derdi. Yani onun beş altı tane ayrı e, ismi e, vardı. E, Akdağ uçuyorum derdi mesela. Akdağ uçmak demek, o şimdi biz Kavaklı olduğumuz için çok üşüyorum anlamında. Akdağ uçuyorum. Yani çok üşüyorum anlamında. Şu an aklıma gelen bu kadar.
Teşekkür ettik abi. Son soruda geçmişte uygulanan veya ve bugün unutulmuş adet, gelenek veya alışkanlıklardan hangileri gençler tarafından bilinmeli? Sizce hangileri günümüzde yeniden uygulanmalı?
Evet. Benim e, aklıma şu geliyor. Gene bayramlar diyeceğim. Şimdi e, benim çocukluğum sekiz yaşına kadar köyde geçti. Sonra Kavak merkeze geldik. Orada küçük bir yerleşim. Mesela bizim köyümüzde, biz de Kavak'ta olmamıza rağmen giderdik gene. Üç mahalleden oluşurdu. Ve bayramlarda hem Ramazan bayramında hem Kurban bayramında özel kutlama yapılırdı. Birinci gün bir, bir mahallede, ikinci gün bir mahallede, üçüncü gün bir mahallede ve üçüncü günde finalinde güreşler de yapılırdı ayrıca. Bütün mesela üç mahalle bir köyde bir mahallede toplanır ve orada yemekler çıkartılır. Cami önlerinde, köy meydanlarında yemekler çıkartılır. Herkes yemeğini yer, sohbetini yapar. At yarışı yapılır, tavuğa koşu vardı. Birisi tavuk tutar mesela, böyle yarışmalar, güreşler. Ee, yani o zaman bu hem e, köylülerin arasındaki birlik beraberliği geliştirmek açısından, bayramların daha renkli, daha güzel kutlanma açısından çok önemsediğim bir şeydi. Keşke şimdi de olsa. Yani o insanlar bir araya gelip çoluk, çocuk, kadın, yaşlı herkes e, bir araya gelip o bayramın tadını beraber e, yaşayabilse. Ama tabii onlar maalesef kalmadı.
Ve bir de mesela bizim çocukluğumuzda e, eskiden gelin çıkarken e, kapı kesme, sandığa oturma, arabanın önüne durma gibi. Hatta ablam bin dokuz yüz altmış dokuz senesinde e, gelin olduğu zaman kardeş yolu diye bir şey var. Abime takım, en büyük abime takım elbise yaptılar. Küçük abime elli lira para verdiler. Ben en küçük olduğum için ben de böyle kapıyı falan bir tuttum, bir beş lira para, çok ucuza gittik ama böyle de adetler vardı.
Çok sağ ol abi, teşekkür ettik. Sağ olasın.